Okullar kapandı, çocuklar tatildeler, sıcaklar da iyice bastırdı. Sahil bölgelerine gidemeyenler için belediyeler devreye girdi. Mahalle ortalarına portatif havuzlar kurdular. Çocuklar hem serinliyorlar hem de yüzme öğreniyorlar.
İstanbul'da hava çok sıcak, termometre otuz dereceyi gösteriyor. Haliyle suyu bulan atlıyor. İstanbul'da belediyeler portatif havuzlar kurdu. Onlardan biri de Sultangazi'de. Çocuklar burada hem serinliyor hem de yüzme öğreniyorlar. Yüzmeyi biliyor muydun önceden?
Önceden bilmiyordum, burada öğrendim hocam.
Öyle fazla yüzemezdim, korkardım, burada cesaret. Hocalar öğretti.
Bak buranın sayesinde
altı on iki yaş arasındaki çocuklar yaz tatili boyunca haftada bir gün havuza geliyorlar. Önce bir saat eğitim alıyorlar.
Sudan korkmayın, şu suda boğulmazsınız yani.
hocamızın hareket verdiği hareketleri yapıyoruz, yüzüyoruz.
Yüzmenin temel tekniklerinden başlayıp bir de yüzmeyi öğrenmelerini sağlıyoruz bu şekilde.
Öncelikle hedefimiz bizim eğlence. Çocuklarımızı e, bir şekilde e, suyla e, buluşturmak.
Sonra da oyun alanında doyasıya eğleniyorlar.
Kayıyoruz, yüzüyoruz.
Çok yorulmuşsun galiba.
Evet. Çarçadım ama hiç yorulmadım. Gitmek istemiyoruz biz. Çünkü çok güzel.
Yüzme onların hem fiziksel hem de zihinsel gelişimlerine katkı sağlıyor.
Kulaç atıyoruz, ayaklarımızı çırpıyoruz. Yüzmeyi de gayet öğreniyoruz yani.
Yani hiç bilmeyen seviyede gel- gelenler de var. Hatta suya girmeye bile korkanlar da var.